One Piece 1130. chapter çıktı. Yani gerçekten ilk defa hani bu sefer Eiichiro Oda bunu mu demek istedi, bu mu vardır, ne anlatmak istiyor demeyeceğiz. Çünkü bu 1133'te senaristik anlamında çok ilerlemiyorsak büyük bir kapanış aslında. Bunu ben yani okurken ağladım. Yani Mugiwara'lar gibi sonunda ağladım. Eiichiro Oda da dahil olmak üzere hepimiz seyirci kaldık. Orada uzakta Saulo ile Robin'in birleşmesini gören Luffy gibi bizler de uzaktan hani Eiichiro Oda gibi o da kendi karakterlerin nasıl yürüdüğünü, nasıl gösterildiğini o da izlemiş oldu. 1130. Chapter incelemesi için karşınızdayım. Yani gerçekten okudum, karşıya çıktım, kameranın karşısına çıktım. Öncelikle aslında biraz böyle geçmiş çünkü bu Saulo olayları, Robin'in bu çocukluk, dram çocukluğunun manga olarak çıkışı 2005'tir. Yani yaklaşık olarak 20 yıl geçti ve gerçekte de hikayenin içerisinde 22 yıl geçti. Ondan dolayı yani böyle hem bir paralelite var. Sonuçta mangayı hepimiz kimler izliyorsa, yani ben de küçükken izledim. Ve çok küçüktük aslında 2005'te chapter çıkarken o zaman hani bilmiyorum bizden çok daha büyük var mıdır hani takip eden ve izleyen var mıdır? Varsa da gerçekten hani kendisini söylesin yorumlarda. Wow, yani anlatalım yani Robin aslında çok kötü Ohara olaylarından sonra tabii Buster Call yedi. Ohara olayları biliyorsunuz zaten dünyanın o kayıp yüzyıl hakkında ve dünya hükümetinin bilinmemesi gereken bilgilere sahiptiler. Buster Call yaptılar ve hepsi öldü. İlk o zaman Saulo D'yi gördüğümüzde hani öldüğünde animede böyle şey bir garipsemiştik. Yani ben öyle düşünmüştüm. O ne kadar garip bir dev, hani isminde dev var ve bir gülerek ölüyor. Hani diğer D'ler gibi Gol D. Roger falan işte başka hani aklımıza gelebilecek örnekler. Şu an onu derken çok örnek gelmedi aklıma ama ve bunu öldüğünü görünce hani dedik ki enteresan bir karakter ve tekrar yaşadığını Robin de anladı. Hani hepimiz aslında bir tizlendik, bir şey olabilir mi? Ve aslında One Piece'te ilk defa ben okurken şey gibi hissettim. Yani Robin için One Piece bitti. Yani senaristik anlamında, duygusal anlamında bitti. Yani bundan sonra sanki bütün karakterlerin tek tek bitirişlerine denk geleceğiz. Ama neyse, bunun sonunu konuşmadan şunu konuşalım. Robin bu Buster Call Ohara olaylarından sonra tabii hayatta kaldığı için ve Poneglyph'leri okuyabildiği için, dolayısıyla aslında okuyabilmek ne demek? O bilgilere ulaşabilir, Laugh Tale'e ulaşabilir ve tekrar aslında dünya hükümetinin Ohara'nın söylemek istemediği ve Vegapunk'ün söylememesi gerekeni aslında Kapatmak için, tamamıyla gizlemek için, lehlerine çevirmek için bu olayı hepsini katletmiştir o ara halkının. Ve orada D. Saul zaten Robin'in kaçmasına vesile oluyor. Orada Aokiji son vuruşu yapıyordu ama tabii sonunda yani sürekli burada hani geçmişi 22 yıldır her zaman böyle şey var. Ne diyebilirim? Yani çocuk 8 mi 9 yaşında mı Robin? Ve insan yani artık yanlış bir propaganda yapılıyor. Hani bu kız şeytan, dikkat edin, uyumayın sakın. Uyursanız uykunuzda öldürür. Bu gülüyor ama aslında normalde çocuk gibi davranıyor. Sizi öldürebilmek için, dolandırmak için. Gördüğünüz yerde çocuk olarak aldanmayın. Yani mutlaka hani gördüğünüz yerde onu ima edin falan. Ve tabii o sıralarda hani Robin'in çocuk haliyle böyle yemiş olduğu ihanetler, işte bir kadın evine gidecek, kızın parası yok, yemek yemesi lazım, sürekli kaçıyor, kaçıyor. Kendi hayatına son vermeyi düşünürken sürekli Saulo D'nin söyledikleri aklında, hani gül, yeter ki gül, böyle bağıra bağıra ağla ama gülerek ağla gibi. Ve o dere şişişi olayı, yani aslında D. Saul'un gülüşü o anlamda semboliktir. Çünkü ilk buluşmalarında da Robin hani dere şişi gülüyor. Dere şişi ne diyorsun? Kızım diyor gülüyorum gülüyorum diyor falan. Ondan dolayı böyle bir manidar ve belki de Robin şimdi bu kadar yıldan sonra hani biz önceki şeylerde mesela spoilerlerden de vardı işte Saulo birden bayılıyor. Aslında yani düşünün 22 yıl önce ilk Robin'le Saulo denk geldiğinde aynı kareleri var. Sadece burada bir tane fark var. Bir tane fark var. Ve bu farkı zaten farkında olmak, sonunda tekrar buluşmalarını görmek, Robin'in dedikleri ya çok müthişti. Çünkü orada bir tek fark yine Saulo D bayılıyor, korkutmak istiyor. Ama ilk de Robin gülmüyordu. Bu sefer Robin gülüyor. Belki de Robin de Saulo'nun bunu yapacağını bildiği için de saçlarını da kestirmiş olabilir. Yani ondan dolayı kestirmiştir. Çünkü o panelde her şey aynı. Bir tek Robin'in gülüşü. Ve şey de çok manidar. Yani Mugiwara, Luffy biliyorsunuz son zamanlarda hani One Piece'in hızlı gitmesine sebep olan olaylardan bir tanesi de bu ne diyorlar aslında Türkçe, hani böyle büyük bir düğün diyorum. Büyük bir kutlama yaparlar ya. O kutlamaya mesela Onigashima'dan önce yaptılar Jinbe geldiğinde. Orada mesela izlerken herkes bir farklı hissetti yani. Böyle nasıl desem daha ayıyı öldürmeden ayının derisini satıyorsun gibi bir durum var. Burada da aynı şekilde yani Elbaf'ta tekrar çok erken bir şekilde Mugiwara'lar toplanıyor. Eski bütün devler toplanıyor. Aslında büyük bir buluşma. Elbaf'a tekrar geliniyor. Herkes hayretler içerisinde. İnsanlar mutlu. Tekrar bir kutlama yapacaklar. Ama orada Luffy diyor ki ben Sauro'ya gideceğim diyor Nico Robin. Tek de giderim. Hayır diyor. Ben kaptan olarak sana iyi baktıysa beraber gidelim. Hani bu Aile vari ortamın olması çok güzel. Yani zaten Mugiwara'ların ne kadar duygusal olduklarını, tabii Jinbe zaten yeni geldi, o pek bilmiyor Robin'i. Zoro biliyorsunuz çok böyle hani şeyde bile ağlamamıştır Going Merry'nin şeyinde, yani biraz daha duygusal olarak kendisini kapatmış bir insan. Ve kocaman gülüşüyle Luffy diyenler zaten yani iki gözü iki çeşme. Ben de öyleydim bu arada. Ondan dolayı hani böyle demiş olduğum gibi Mugiwara'ların erken toplanmaları, bir sezon başlarında akabinde kutlamaları baştan yapmaları, Onigashima gibi burada da yapacaklar. Yani daha bir düşmanın manifesto edilmemesi durumu hani sorgulatıyor. Çünkü o da ne de olsa Luffy, yani tabii üç dünya olduğunu görüyoruz. En tepede, orta, bir de ölüler katmanı ki Loki de oradaydı. Ama flashback chapter'ıydı. Yani annenin Robin'e söylediği, Saulo'nun annesine benzettiğini ve bunlara rağmen, bütün bunlara rağmen aslında Robin bir büyüğüne, bir babasına gitti ve dedi ki Saulo, hani 22 yıldır yaşadım, beni kutlar mısın? Yani bu da çok manidar. Sadece kutla. De önce hani bir güçlü bir kadın varken çocuk haliyle bir babasına böyle sarılıp böyle ağlarmış gibi kutlanmasını istedi ve kutladı ve ağladı. Gerçekten orada ağlarken zaten hepimiz böyle bir bittik. Ve ondan dolayı yani One Piece'te güzellik o. Herkesin senaristik ya bir amacı var aslında ve duygusal olarak da tamamlanması gereken bir durum var. Yani aslında her karakterde bir amaç, çünkü amacı nedir mesela Nico Robin'in? Dünyanın bütün bilgilerini yani bir şekilde arkeolojik olarak yani her türlüsünün tarihini bilmek dünyanın. Zaten Poneglyph'leri de okumak istiyor. Ve orada ama duygusal anlamda One Piece bitti Robin için. Çünkü Saulo'ydu. İşte aklıma mesela şey geliyor hani Brook'un Laboon'u görmesi ve Laboon'a son Binks no Sake şarkısını hani ölen nakamalarının adına ve kendisinin adına Laboon'a tekrar dinlettirmesi. Muhtemelen böyle bir sahne de olacaktır. Ondan sonra mesela aklıma başka şey Jinbe'nin Koala'yla denk gelmesi. Bu da çok manidar olacak. Çünkü Fisher Tiger'ın devamı, manevi olarak devamı. Jinbe'de, Koala'da tek bu güneş balık adamların sembolünü taşıyan insan ve Koala hani Gyojin karatelerin de tekniğini taşıyor. Yani o da Fisher Tiger'ın bir legasyonu, bir devamlılığı manevi olarak. Bunların denk gelmesi de çok manidar olacaktır. Yani ve tabii ki de aslında sezon sonunda bir Shanks'la Luffy'nin elbette buluşmaları olacak. Yani duygusal olarak bunların aslında denk geldiğimizde karakterler One Piece'i tamamlamış oluyor. Çok güzel daha ya böyle, hatta böyle bir şey müziğiyle dinleseniz çok da güzel olur. Böyle biraz daha hani Gold and Oden, belli duygusal müzikleri zaten muhtemelen bu inceleme yaparken bunları da koyacağım. Hiluluk mesela, Hiluluk sahneleri çok Aklıma geldi. Yani Chopper Hiluluk sahnesi öldüğünde, hani Doktor Hiluluk, orada mesela Wapol'ün bir adamı Dalton, Dalton'dan Chopper karşıya karşıya gelip orada hani Dalton şey diyordu, hani özür dilerim böyle değerli bir doktor öldüğü için, ve ağlıyor ve öyle de Chopper'ı sakinleştiriyordu. Böyle o müzik aklıma geldi. O sahneler aklıma geldi. Hani o atmosfer aklıma geldi aslında 1133. Okurken. Çok şey yani, çok böyle anlamlı, manidar. Ondan dolayı bir twist konuşmayacağız, bir cliffhanger konuşmayacağız. 1132 hakkında belki bir şey daha diyebilirim, bir cümle. Siz ne düşünüyorsunuz yani, mutlaka haberdar edin. Ve bu videonun sonuna doğru giderken 1132. chapter incelemesini yapmadım ama orada kısaca aslında şunu düşünebiliriz. Elbaf'ta son notuyla Elbaf'ta çok uzun süre kalmayın diye bir not vermişti bir arkeolog. Şimdi ismini bilmiyorum. Yani bir ikaz gibi. Çünkü şu an Elbaf'ta hiçbir tehdit gözükmüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hani sorun yok. İnsan bir yerden sonra diyorsun ki yani ne kadar uzar, düşman ne, sorun olabilir mi? Tabii Loki ve Luffy konuştuklarında halen bilmiyoruz ki Luffy onu saklı tutuyor. Mesela Luffy artık mesela saklı tutuyorsa Luffy ayarında bir insan demek ki kıymetli bir şey olmuştur. Luffy'ye hani tesir edecek bir şey olmuştur. Zira Luffy biraz daha hani bildiğini yapan, çok hani adamların ismini bile bazen unutur, dikkat etmez. Oradan Rayleigh konuşunca uyuyordu falan böyle tarzında. Böyle bir insanken hani Luffy bu kadar hani ya dur yok Loki'yi görmedim falan demesi demek ki bir şey oldu Luffy adına. Burada da insanlar tabii şey diyor yani Elbaf'ta ne olabilir de uzun süre kalınmaması gerekiyor. Yani o ikaz neydi, ne olabilir? Ben biraz da şey düşünüyorum. Şimdi Elbaf'ta biliyorsunuz yani bütün insanların ömrü daha uzun, her şey büyük, her şey çabuk büyüyor, hızlı geçiyor gibi bir algı da yaratabilir. Dolayısıyla ben şey düşünüyorum. Bir zaman algı değişikliği olabilir. Yani Elbaf'ta iken zaman daha çabuk geçebilme ihtimali var. Yani böyle deyince hani niye olabilir? Niye uzun kalmayın? Lanetvari bir şey olmaz hani. Ondan dolayı eğer böyle biraz zaman daha hızlı geçerse, mesela düşün Elbaf'ta takıldılar. 2 ay normalde çıkarken 2 seneye tekabül etti mesela. Bu 2 sene hani çok büyük de bir zaman dilimi de olmaması gerekiyor. Çünkü çok çok zaman geçse o zaman her şey değişir. Ama eğer zaman değişirse, yani zaman kavramını daha hızlandırırsa One Piece genel olarak eser olarak hızlanır. Belli şeyler kapanır ve belli oyun kurucular çok farklı pozisyonlarda yer alır. Yani mesela Shanks bir manövre yapıyor. Laugh Tale'e doğru gitmek istiyor. Şimdi düşün ki Mugiwara'lar şeyde, Mugiwara'lar Laugh yani Elbaf'ta zaman geçmiş. Shanks gitmiş, gelmiş, dönmüş. Tehdit içerisinde oldu. Çok büyük bir sıkıntı içerisinde. Mesela ya da tutsak Garp zaman aşımından vefat ettiğini düşünün. Akabinde dünya hükümetleri hareket pozisyon aldığını düşünün. Duayenler, Figarland olsun vesaire, Imu. Mesela Vivi'ye bir şey olmuş olabilir Cobra'dan sonra. Yani aslında bunlar olursa şayet bakmayın senaristik anlamda çok hızlanırız. Ve Elbaf'ta hani acaba bu zaman hani Interstellar gibi olabilir mi? Bilmiyorum, düşünmedim değil. Sizler ne düşünüyorsunuz ya? Adam neyi kastetmiş olabilir? Elbaf'ta sadece tek ikazım uzun süre kalmayın. Bence zaman aşımıdır. Temporalitedir yani. Çünkü düşününce şimdi belli ülkelerde hep böyle nakamalarını bıraktılar. İşte demiş olduğum gibi Vivi, ondan sonra Wano Kuni'de Yamato var. Daha bir sürü bir sürü daha var. Düşünün ki hızlı geçerse zaman bu ülkelerde bir şey hareketlenir, bir şey sonuçlanır, kötü olur. Ve orada direktmen One Piece yani Mugiwara'lar pozisyon almak zorunda kalırlar. Yani devrimciler keza tam hareket halindedir, operasyon halindedir. Yani öyle olsa çok fena olur. Çok hızlanırız. Güzel yani güzel de olur. Bizden böyle bir hızlı bir Marineford evresine giriş haline girmiş oluruz. O şekilde arkadaşlar. Bunları düşünüyorum. 1133. chapter çok güzeldi. Böyle tatlı, duygusal One Piece müziğiyle okursanız var ya, öf ben ağladım ya. Çok fena ağladım. Bilmiyorum niye. Normalde duygusal değilimdir. Böyle hardcore. Yani One Piece'i çok kalbimde olan bir eser. Çünkü televizyonda izliyordum ben o zaman Belçika'da. Hani böyle hardcore saatlerce konuşmam bilirim ama hani benim o kadar ağlayacağımı bilemedim. Yani bir duygusal anlamda bir şeyin bitmesi, Robin hikayesinin sonuna denk gelmemiz duygusal anlamında beni bir şey bir kıpırdadı ya içimde. Hani bir ondan dolayı şey de yapmak istemedim yani düz review böyle böyle. Yok abi, tadından yiyin ya, afiyetle yiyin ya bu sahneyi. Çok <laughs> müthişti, müthişti. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Yayınlarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada ve ben Fisher Tiger Koala örneğini dedim ya. Ufufu yaptığımızda son yayında birinci numaralı adam bütün One Piece evresinde Fisher Tiger çıkmıştır. Hani benim kalbimde. Doktor Hiluluk da öyle. Onu da diyeyim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Dragon Ball'la kalın. Ciao.